Sevgili dostlar, günaydın. Neredeyiz? Macaristan Budapeşte'deyiz. Şu anda bulunduğumuz yer Heroes Meydanı, yani Türkçesi Kahramanlar Meydanı.
Kahramanlar Meydanı.
İşte burada Macar tarihindeki değişik kahramanların heykelleri var. Bunun arkasında bir park var. Orada bir göl var, küçük bir göl falan. Güzel bir yer.
Kenarlarda da heykeller.
Şöyle bir 360 derece yapacağım. GoPro çalışmadı, o yüzden Insta ile çekiyorum. Biraz küçük görünüyor ama yapacak bir şey yok. Değişik ülkelerden turist grupları var. Şimdi meydanı şöyle, şu meydanın işte şeyi biraz daha ilerleyeyim şöyle. Buraya bir çelenk bırakılmış. Prezident falan diyor. Bir başkan bırakmış ama artık kimse. Şimdi size meydanı şöyle dönüyorum ufaktan. Şu karşıda bir bina var. Artık bu binaların ne olduğunu bilemiyorum açıkçası. Şurada bir müze var. Belli müze olduğu. Üzerinde. Ya bunlar hep kendi dillerinde yazıyorlar. İngilizce falan olmuyor. O yüzden biraz anlamakta sıkıntı çekiyoruz. İşte karşıda bir ana cadde var. Ana cadde ileride merkeze gidiyor. Bak Luna Park dönme dolapın olduğu yere gidiyor. Orası merkez. Yani şöyle şu tam bu caddenin sonunda Tuna Nehri var. Şimdi burada yine bir bina ve yine bir müze belli. Modern sanat herhalde. Öyle resimler var. İşte Heroes Meydanı Macaristan böyle bir yer. İçinde bir kilise, park, büyük bir park. Ya bu Avrupa şehirlerinde zaten parklar çok önemli. Budapeşte'de de çok park var. Şöyle tekrar dönüp bu videomuzu Heroes Meydanı'ndan tekrar anıta dönüp tamamlıyoruz sevgili dostlar.